Bu videoda dünyanın en fazla izlenen short videolarına bakacağız. Dur dur bir dakika, videoya geçmeden önce Instagram adresimi hala takip etmediysen oradaki takip et tuşunu kırıp beni takip eder misin? Bu tarzda içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İlk video 32 milyon izlenmiş. Galiba bir çita yakalamışlar, sonra bu oldu diyor. Çita geliyor. Arkadaşlar <laughs> çita geliyor. Saldırmasın bu. Gerçi saldırmış olsa zaten videoyu koymuş olamazlardı da. Nerede çita? Abi arabanın üstüne geldi. Hiç diyor ki şey de yok yani, korunaklılık falan da yok. Araba açık araba. Çita geldi böyle oturdu, ne yapacaksın? Hayvanın inisiyatifine bağlı yani. Saldırmak isterse saldırır. Saldırmak istemezse sen o videoyu çekip YouTube'a atabilirsin. Ha, bu şaka videosu mu? Bak oradan gelecekti, balon var sandı ama bu tarafta da balon var da. O şakadan sonra orayı kim temizleyecek? <laughs> Yani şaka komikti de temizlik nasıl olacak? Sırada 71 milyon at nasıl çifte atar? Ha, bu şey hayvanlar nasıl saldırır? Tamam. Boğa böyle saldırır. Koala saldırmaz, o sarılır gariban ya. Bu dolphin, panter böyle. Abi panteri çok güzel yaptın yalnız. Panter bayağı iyi oldu. Penguen böyle gelir yan yan. <laughs> Çaktırmadan gelir, enseye şaplığa çakar. 74 milyon niye izlenmiş? Kapıyı açtım, bu ne ya? Bu abi bunun gözleri ne kadar korkunç. Geyik desen değil, koyun desen değil, neydi bu? Baksanıza şunun gözlerine ne kadar korkunç korkunç bakıyor. Oradan bir şeyden bir yere aktarıyor, tamam. Bayağı döküldü. Aha, Kabi Reis. Kabi Reis'in videoları böyle olmuyordu ama ya. Başkası geldi. <laughs> Kabi Reis'i beklerken başkası geldi. Ha, nasıl yapmamız gerektiğini mi gösteriyor? Harbi bu bir bardaktan bir bardağa boşaltırken biz de böyle yapıyoruz ama dökülüyor abi yani. Senin yanlış yaptığın bir şey var. Yok yanlış değil. Senin doğru yapıp bize göstermediğin bir şey var. 87 milyon iş arıyorum mu diyor. 5 dolar saatli 5 dolara beni işe al falan dedi. Ondan sonra ona yardım etmesi gerektiğini anlamış herhalde. Aa, adam galiba anladım ben, evsizmiş. Ona iş verme ayağına hem de böyle ona yardım ediyor. Bayağı oyun oynamışlar. Keyifli vakit geçirmişler. Abinin dişlerini de mi yaptırdınız? Aa ne güzel oldu bak. Abinin yemin ediyorum yüzü gözü açıldı, kendine geldi. Ona bir de iş bulmuşlar falan. Yani galiba bir evsizin hayatını değiştirme videosuydu. Bence keşke 100 trilyon katrilyon izlenseydi. Sırada 100 milyon izlenmiş roller coaster videosu. Hayatımda hiç roller coaster'a binmedim. Aa, <laughs> çok gergin duruyor. Niye duruyor orada? Ay bakayım bakayım. Abi çok garip ya. Şu ters takla olayı falan bence çok adrenalinli, yani binmek lazım da Ankara'da yok. Ben nerede bineceğim buna ya? Bunun şöyle büyük güzel bir tanesi olsa da ne bileyim çığlık atmama challenge falan yapsak içerisinde ya. Şunun güzelliğine baksanıza, çok büyük ayrıca. 104 milyon dünyanın en ponçik videosu. Şu görüntünün güzelliğine bakın ya. Kediyle bebek ne kadar tatlı tatlı uyuyorlar. Uyandırma uyandırma. Çekil git git. Uyuyorlar ya tatlı tatlı. Çok sevimli değiller mi? İkisi de ona sarılmış. <laughs> Çok tatlı kedi. Uyanmak istemiyor. Bırak artık ya, uyanmasın ya. Yukarıdaki yorumda galiba hava yap diyor. Havayla anladım. Paketleri açıyor, hava dolduruyor içine.
Sonuç ne çıkacak? Tamam, havayı ezdin, havanda avuçladın. Böyleydi. Bu video niye bu kadar izlendi ya? Adam havayı aldı, böyle böyle bir şeyler yaptı. Havanda dövdü. Bu kadar izlendi. 108 milyon ne bu? Ha, şaka herhalde. Tamam. Ruj lekeleri yaptı gömleğe. Şaka yapacak şimdi. Abla geldi. Bence böyle şakalar yapmayın. Canınızı seviyorsanız yapmayın. Abla görüyor. Ha, bu video kurgu değildir. Evet. <laughs> %100 kurgu ama siz yapmayın. Bir Venom videosu mu var? Adamın eline gerçekten gerçek bir video ya bu. Çünkü bakarsanız eldivenin altında böyle nokta nokta bir şeyler vardı. Ona değdirdiği an oralar siyah olmaya başladı. Gerçek Venom. 111 milyon izlenmiş. Abi sen orada değil miydin ya? Kamerayı nasıl çektiniz anlamadım ama güzel bir video gibi görünüyor. Adam kendine gerçek hayat Spider-Man yapmış. Baya güzel, nasıl çektiniz ya bunu? Abi şu an yükseliyorsun sen baya. Gerçekten nasıl çektiler anlamadım. Vinçle falan kaldırdılar herhalde. Bir yerde ip vardı. Laptopunu sen özelleştireceksin. Tamam, inşallah sonunda güzel bir şey çıkar. Pişman olmazsın. Şimdi çizime başla. O Spider-Man'li bir şeyler geliyor. Bence çok güzel olacak ya. Abi şu çizimler falan. My Marvel Amazing Spider-Man. Baya güzel gidiyor şu an. Superman mi? Spider-Man değil miydi ya? O ne ara Superman oldu? Ya diğer yüzünü mü yaptı acaba? Abi baya güzel oldu da ben arada Superman gördüm. Bir daha izleyebilir miyim ben bir? Burada bir yerde Superman çıkmıyor mu ya? Aynen Superman çıktı. Neyse ama sonuç olarak güzeldi. Oo, Drak Reis çıktı. Black Adam. Ben bunu izledim. Abi çok güzel filmdi ya. Oy. <laughs> Drak'ın da yani shorts'u izlenir. Dünyanın en derin havuzu. Merhaba abla. Biz bu havuzu biliyoruz bu arada. Yani bunu birçok videoda gördük. Atla bakalım. Aşağıda ayrı bir dünya var ya. Ben buraya bir tüplü dalış yapmayı isterdim. Yani normal dalmanın bence imkanı yok. Nefes yetmez. Ama tüplü dalıp böyle bir aşağıyı görsem çok iyi olurdu. 125 milyon izlenmiş. Abla video çekerken omzuna bir şey bırakınca... Ha, oradan kim geldi ya? Bu Zoboomafoo mu geldi? Ne oldu? Ablanın bağırışı da ayrıca <laughs> çok komik durmuyor mu? Tam olarak ağzı böyle. 127 milyon niye izlendi? Abla puzzle'ı niye havaya kaldırmaya çalışıyorsun ya? Puzzle öyle kaldırılan bir şey değil ki. Ya bir de sonunda sanki çok beklenmedik bir şey olmuş gibi üzülüyor falan. Kaldırma! Gidecek. Gitti işte. Gider. Oradan bir parça düştü yani o gider. Ah, bu da gitti. Herhalde bir şey bir yerde başarman lazım abla. Videonun sonunda başarmış olman lazım. Bırak artık. Yok, başaramamış. Ben başaracak sanıyordum. As bayrakları as as 130 milyon. <laughs> CZN Burak izlenmiş. Ama niye gülmüyor? Ama gülmeyince de olmuyor ki ya. CZN Burak'ın gülüşüyle olması lazım böyle.
<laughs> Gülmeden koskoca bir zırh kebap yaptı. Abi gülmeyince olmuyor ya. Reis'i küstürmüşler. Kim küstürdü bu reisi? Hiç güzel olmadı şu an bu video. Tamam yemek falan güzel oldu da video keyif vermedi. Gülmeyince ben hiç hoşlanmadım şu an. Çok üzgün bakıyor. Yukarıda ne yazdığını bilmiyorum. Buz kırıyor. Tamam. Ne çıkacak acaba? Kutunun içine arkada neler yazıyor onları yakalamaya çalışıyorum da hiçbir şeyi anlayamadım. Buzları presledi. Makina gibi tüpün içine koydu. Ne alaka? Döner gibi de bu. Abi üstüne ne döküyorsunuz? Bir şeyle sıvadı. Sonra şimdi renkli bir şey geldi. Tamam. Sarısı da geldi. Limon mu sıktı, ne oldu? Bir şey oldu orada. Dondurma falan mı yapıyor acaba? Bak şimdi anladım. Galiba dondurma yapıyor bu adam. Aynen, içerisinde onun buz vardı. O üstüne döktüğü şeyleri donduruyor. Oradan döner dondurma gibi bir şey oluyor. Bakalım bu video neden 133 milyon izlenmiş? Abi ayakkabısını çıkarıp ha, sudan karşıya mı geçecek? Tamam. Geç bakalım abi. <laughs> Ya ayakkabılarını çıkarıp neden etrafından <laughs> geçti? IQ'm düştü bak. Başka? Gitti ayakkabıları oraya bıraktı. <laughs> Abi ben de izliyorum ya. Mantıklı bir şey yapacak sandım. Abinin fikrini çok beğendim. Sen de beğendiysen like'la. Bu videoyu biliyor muyum? Aynen, bu videoyu biliyorum. Bunu bilmeyen yok ya. Yani bir ara Instagram'da bütün sayfalar bunu paylaşıyordu. Hatta benim de TikTok'um var, göstereceğim.
Bakın efendim, benim de videom var.
Bu arada beni TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Linki yorumlara bırakacağım. Sendeyiz abla. Arka bayağı çamur. Abla düşmeyeceksin mi derken <laughs> bir an düşmeyeceksin sanmıştım ama sen çok şaşırdın ya düştüğüne. Niye bu kadar şaşırdın ki? Yani böyle geriye yaslanırsan illaki bir yerde düşmen lazım. Ben bu videoyu biliyorum. Dünyanın en komik videosu. Filtre sizi düşüyormuş gibi gösteriyor bak. Bak. <laughs> Teyze şöyle düştü, fark ettin mi? Tek bir video izleme şansım olsa bunu izlerdim. Bu filtreyi sakın siz denemeyin. Son video 500 milyon izlenmiş. Portakalı kesiyorsunuz. İçerisindeki bu videoyu biliyorsunuz zaten. Bir sürü sular falan <laughs> çıkıyor. Neden 500 milyon izleniyor peki bu? 500 milyon kişi portakalın suyunu mu merak ettik yani? Neyse ben gidiyorum. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dünyanın en fazla izlenen shorts videolarına baktık. Her zamanki gibi yine garip garip shortslar çok fazla izlenmiş. Ben bu durumu hiç çözemiyorum. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz hemen aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Diğer kanallarımıza da hepinizi bekliyoruz. Oradan da abone olabilirsiniz. Hemen şimdi şuradan diğer videolarımı izleyin. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.